Öncelikle merhabalar diyerek başlamak istiyorum sevgili, kıymetli, değerli danışanlarım. Eftal Tarot YouTube kanalımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili, değerli akrep etkili arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte kıymetli, değerli akrep etkili dostlarım, e, yakın gelecek on on beş günlük vadeler adına bir okuma yapmak istiyorum. Hatta tarihlerde alacağım. Hemen e, şöyle hızlıca heyecanlı bir şekilde başlayalım. Odaklanmanızı rica ediyorum yalnızca. Bakalım kartlar ne gösterecek? on on beş günlük kısa vadeler içerisinde sevgili akrepler sizlerin nasıl bir döngü, nasıl bir dönem bekliyor birlikte inceleyelim. Aslan adam kartı, kılıç ikilisi kartı, denge kartı ve para dörtlüsü kartı. Şimdi burada sevgili akrep etkili arkadaşlar, tabii ki şunu da söyleyelim. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ediyorum dedim. Ama burada kolektifte inanılmaz bir çoğunluk var ve uzun zamandır da görmediğim bir şey. Çok da şaşırtıcı şekilde sevgili akrep etkili arkadaşlarım pek çoğunluğu e, tabii ki katacak olarak şunu söyleyeyim. Sizlerin e, çok bariz bir şekilde hayatındaki dengeleri, belki maddi, belki manevi, belki psikolojik, belki fiziksel sarsan, özellikle geçmişte ya da belki hala güncelde yakın çevrenizde bulunan, yakın olduğunuz, değer verdiğiniz veya vermiş olduğunuz bir kişi gözüküyor. Sanki bu kişiyle alakalı baktığım zaman bu kişinin yapmış olduğu bir hamle ve özellikle birazcık daha bence beklemediğiniz bir hamle diyebileceğimiz bir hamle nedeniyle ciddi şekilde suistimal edilmiş ve asılan adam kartı ile birlikte maalesef bir e, kurban pozisyonu dediğimiz bir pozisyona düşmüş olduğunuzu görüyorum. O yüzden e, burada baktığımızda kıymetli akrep etkili arkadaşlar için verebilecek olduğum en önemli mesaj, en kıymetli mesaj nedir diye soracak olursanız ben aslında şunu söyleyeceğim. Sizleri maalesef beklemediğiniz yerden kimileri kendi çıkarları, kimileri de aslında farklı sebeplerden vuran ve size çok büyük bir yanlış yapan ya da yapmak üzere olan birini görüyorum ki yapmış olma ihtimali kolektifte daha yüksek. Yani yakın gelecekte de bu tarz beklemediğiniz bir adım e, alabilirsiniz. Buna da almayanlar hazırlıklı olsun diyelim. Tabii ki kolektif bir açılım. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdi burada e, baktığımızda aslında bu alacağınız adım ya da yapılacak bu yanlış hamle neticesinde dengeleriniz şaşacak. Kimileriniz fiziksel olarak rahatsızlık, psikolojik olarak rahatsızlık hissedecek veya hissetmiş olabilir. Kimilerinizin yaşadığı şey ise maddi manevi kayıplar olacaktır. Ama burada iyi niyetinizi suistimal eden kişilerle alakalı baktığımda hayat dengenizi bozmuş. Ee, ve aslında baktığımda belki de bu kişi sizleri bazı konularda da haksız çıkarmış gibi gözüküyor. Yani yakınlarınız demiştir mesela, ya bu insandan hiçbir şey olmaz, bu iş yerinden hiçbir şey olmaz.
Ama siz olur, okey, belki de akreplerin hisleri çok güçlüdür. Siz de bile bile lades diyerek bazı şeyleri yaptınız. Ya da direkt olarak kandınız. Ama hiç fark etmez. Aslında burada insanlara karşı da sizleri kötü duruma, mahcup duruma, belki kimileriniz bu kişi yüzünden, bu durum yüzünden borç batağına düştü, insanların gözündeki değeri düştü. Bu tarz aslında sizleri e, maalesef degrade edecek. Yani enerjinizi gerçekten e, insanların gözündeki konumunuzu batıracak, düşürecek bir şeyler yaşatan bir insan görüyorum. Lakin burada baktığımızda sevgili akrep etkili arkadaşlar, burada yine kolektif başta da dediğim gibi hani kolektif bir açılım ikiye ayrılıyor. Kimileriniz demişsiniz ki bir gün gelecek ben bu insandan intikamımı alacağım. Allah'a havale ediyorum. Kimileriniz de bu insanı tamamen unutup kendisini toparlamaya, aslında kendisini vermiş ya da verecek. Lakin ne olursa olsun çok uzak vadeler değil. Ben bu on beş gün içerisinde yakalanacak sinyaller neticesinde olma ihtimali, olasılığı var. Böyle bir ihtimal, olasılık var baki diye düşünüyorum. Bu kişiler sizlerin ayağına gelecek, sizlerin kapısına gelecek. Bu hani ne şekilde olabilir, ne biçimde olabilir diye soracak olursanız şöyle, bir şekilde sizler yükseleceksiniz ve elinize onun ihtiyacı olabilecek bir takım fırsatlar veya sadece hani güzel enerji alanına kötü enerjiler çekim duyar. Böyle bir çekim alanı yaratacaksınız. Ya da direkt olarak kendi hayatında tecrübe edecek olduğu pek çok aslında negatiflik ve birbiri üzerine gelen beklemediği olumsuzluklar onu yıktıktan sonra belli farkındalıklar kazanıp kendisinde belli bir bilinç, olgunluk oluştuktan sonra geri dönüş yapmaya dair kararlar alabilecek olduğunu görüyorum. Burada aslında baktığımızda kartlar şunu gösteriyor. Kurban pozisyonuna düşen şu ana kadar sizken vurduğu yerden vurulacak olan, daha büyük aslında sıkıntılar yaşayacak olan kişi de aklınızdaki kişiler olacak. Yani aslında tercih edenler için artık güç size geçtiğinden dolayı e, intikam zamanı e, diyebilecek olduğunuzu görüyorum. O yüzden burada sevgili akrep etkili arkadaşlar aslında bence e, sizin şu an yapmanız gereken şey kaya gibi sımsıkı, dimdik durmak ve aslında hayatınızın önümüzdeki dönemlerde daha sağlıklı akabilecek olduğunu bilerek kendi değerinizin, kendi özverinizin, kendi özgüven enerjinizin farkındalığı içerisinde farkında olarak ilerlemek diyebilirim. Bunu başardığınız, bunu sağladığınız bir senaryo dahilinde de aslında bana bu sormuş olduğunuz, burada baktığımız kişilerle ilgili diyelim, sormuş olduğunuz demeyelim, benim kartlara sorduğum kişilerle ilgili diyelim. Çok güzel ve radikal dönüşler alacaksınız. Çok şaşırtıcı farklı gelişmeler de bu arada hayatınızda olabilir.
Bu aralar akrep etkili arkadaşlar aslında şunu yapacaksınız. Durup düşünerek hareket etmeye özen göstereceksiniz. Yani bu nasıl, ne şekilde veya ne tarz bir koşulda olabilir derseniz hayatınızın her alanında ki durmalısınız da. Bu aralar o yüzden sizlere önerim gerek bu kişileri değerlendirirken gerek çünkü bu aralar hayatınız biraz daha dengeye gelecek. Yavaş yavaş düzelecek ama gerek farklı insanları, farklı durumları değerlendirirken hani bir imza hayatınızı değiştirir ya, belli imzalar atıp belli süreçler içerisine girerken şüpheyle yaklaşacaksınız ve bu iyi bir şey. Bu aralar birazcık daha durup düşüneceksiniz. Hem mantığınızla hem hislerinizle hem aklınızla hem duygularınızla değerlendirmek ve uzun uzadıya düşünmek isteyeceksiniz. Bu da sizlere kâr getirecek diye düşünüyorum. Bu aralar akrep etkili arkadaşlar yine bu on beş günlük vadede dediğim gibi biraz daha net tarih alacağım ama sizler için bir takım e, somut satın alımlar görüyorum. Yani hani bu nasıl, ne şekilde olabilir derseniz işte bir e, evle ilgili mevzu, tapu, tapuyla alakalı durumlar, bu tarz mevzularınız olabilir. Ama yine ev içerisinde, hane içerisinde bir takım tadilatlar, değişiklikler, bunları da yine yaşama şansınızın olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Ee, ölüm kartını aldık. Azize kartı, değnek yedilisi kartı çok güzel geldi ve değnek altılısı kartı ve artık birazcık da aslında akrep etkili arkadaşlar kendinizi farklı şeylere kanalize etmeye başlayacaksınız. Bu bir süredir de böyle gidiyor olabilir. Ama baktığımda farklı şeylerle, farklı alanlarla, farklı bakış açılarıyla harmanlandıkça aslında bakış açınızın değişmesiyle birlikte hayatınıza farklı bir yön verme şansına sahip olacaksınız. Bu aralar akrep etkili arkadaşlar birazcık fevri, agresif olabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olalım. Çok ani kararlar, bu yüzden de bakın yukarıyla bağlarsak almayalım demek istiyorum. Bunun haricinde akrep etkili arkadaşlarla ilgili şunu söyleyeyim. Sizlerin verdiği bir mücadeleden galip çıkması var. Ama bu hani bir sınava çalışan öğrenciyi de kapsar. Bir mahkeme süreci olan insanları da kapsar. Hastalıkla mücadele eden, tabii ki hepsine şifalar olsun, geçmişler olsun diyelim. Bu tarz akrepleri de kapsar. Bir zafer enerjiniz var. Mücadele kazanma enerjiniz var. Ve bu aralarda aslında birazcık daha mücadeleye dahil olma ihtimaliniz de söz konusu gibi gözüküyor. Bunun haricinde sevgili akrep etkili arkadaşlar, ben yukarıdaki kişi olabileceğini düşünüyorum ya da farklı kişiler e, tabii ki hayatınızda olabilir. Sonuçta kolektif bir açılım. Çok egosu yüksek, çok böyle e, burnu havada, Bir insanın ya da birkaç insanın sizlere yardım edeceğini, sizlerden yardım alacağını, yani ya yardım edecekler ya yardım alacaklar ve şaşıracaksınız. Bu dediğim gibi yukarıdaki insan olmak zorunda değil. Bu aralar şunu diyebilirsiniz, ya ne hale geldi? Ki illa hani bunu birine yardım edip yardım alma anlamında da düşünmeyin. Belki de çok uzaktan bir tanıdığınız televizyonda bir ünlü bu aralar şunu diyebilirsiniz. Ya baksana bu insan neydi, ne oldu? Bu tarz aslında gizli gizli mesajlarla evren sizlere çok değerli mesajlar verecek ve aslında bu mesajları heybenizde biriktirerek yukarıdaki bahsettiğim kişi de dahil olmak üzere çok farklı alanlarda çok farklı hamleler, atılımlar yapmaya başlayacaksınız diye düşünüyorum. Bir de akrep etkili arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Sizler için intikam zamanı dediğimiz bu zaman dilimi içerisinde de yüreğinize bir merhamet tohumu ekilecek. Çok fazla merhametli olabilirsiniz. Yardımlar yapabilirsiniz, merhametli davranabilirsiniz. Bu konularda da yine enerjiniz çok çok yükselecek diye düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bu arada bu kart sizlerin enerjisini verir. İmparatoriçe, Kupa Kraliçesi kartı, Kılıç Prensi kartı ve Değnek Kraliçesi kartı. Yani aslında yukarıdaki kişiyi de katacak olduğumuz şekilde Değnek Kraliçesi bize Koç, Aslan, Yay, böyle bencil, ben merkezci, narsistik e, ama aynı zamanda da hani hedef odaklı kişileri verir. Sizleri birazcık daha bencil olmaya, kendini düşünmeye, bakış açınızın hayatınız açısından değişmesine, merhametli olmanız gereken insanlara evet tabii ki merhametli olmanıza ama hani bunun e, yanı sıra hak etmeyen, gerçekten sizin verdiğiniz değeri sizleri hak etmeyen insanları da hayatınızda hiçbir şekilde merhametle barındırmamayı bu dönem, bu döngü sizlere fazlasıyla öğretecek diye düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa sevgili kıymetli akrep etkili arkadaşlar, hayatınızın değişeceği, dönüşeceği ve kendinizi gerçekten hani arınmış, rahatlamış, çok mutlu, çok huzurlu, kaliteli bir döngü ve dönem içerisinde taşıyacağınız günlerin çok çok yakın vadelerde inşallah kapınızı çalacağını düşünüyorum. O yüzden korkmadan, yılmadan gayet aslında kendine güvenen bir şekilde ilerlediğiniz bir senaryoda bundan sonrası ben çok güzel olacağını da düşünüyorum. Şimdi şundan bahsedeceğim. Bu aralar talep edilme oranınızda, doğru tabiri de kullanalım, bir artış olabilir. Aşktır, iştir, sosyal çevrelerdir, talep görebilirsiniz, ilgi görebilirsiniz. Bu ilgileri de fark etmek yine tabii ki sizlerin elinde ve sizlerin e, tamamen aslında bakış açınızda diyelim. Bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı net yorumlar için e, Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada en geç aslında baktığımızda on üç Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar tüm bu süreçleri içselleştirme ve tecrübe etme şansına sahip olabilirsiniz diyelim.
Ee, farklı bir desteden destek almak istiyorum. Kıymetli akrep etkili arkadaşlar için bağışlamak çok güzel geldi. Affetmek, hoş görmek, bağışlama, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Kimileriniz diyorum ya karşı taraflara karşı affedici olacak ama bu dönem birazcık agresyonunuz da var, açık konuşayım. Ee, biraz fevrisiniz. Kimileriniz de kendini bağışlayacak, karşı tarafları asla kat'a bağışlamayacak olduğunu yine bizlere burada bu kartla birlikte gösteriyor. Çok önemli bir kart, hayal kırıklığı kartı. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani diyorum ya, tam yukarıda söylediğime geliyor. Bir şekilde iyi niyetiniz suistimal edile edile hani çok büyük problemler yaşaya yaşaya artık bugünlere gelmişsiniz ve bugünlerde size belli bir farkındalık katmış. Çok sevindim. Hani bu kadar olur. Enerjinize sağlık diyelim. Yavaşlama, olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar süreci yavaşlatma şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani diyorum ya, öyle olsun böyle olsun, şununla ilgili olsun bununla ilgili olsun, hiç fark etmez. Lütfen sevgili akrep etkili arkadaşlar, bu aralar acele etmeyelim. Yavaş, rahat, sakin, hani çok salmış bir şekilde hayatınıza devam ederseniz sizlerin geleceği için çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu geçiş süreci içerisinde de birazcık süreci ağır aksın. Boş verin, tıkalı kalan süreçler tıkalı kalsın ama su akacak yolunu bulacak diyelim. Hemen şöyle konuşma kartlarından almak istiyorum. Çok önemli net cümleler veren kartlardır. E, aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar iletir. Yine bunun haricinde evrenden size, sizden evrene mesajlar ileten kartlardır. O yüzden çok önem veriyorum. Sizler de lütfen odaklanın diyelim. Şöyle üç tane seçeceğim. Şu birinci kartımız, şu da geldi. İkinci kartımız olsun. Ve e, üçüncü kartımız diyelim. E, üçüne de niyet edebilirsiniz bu arada. Hani üçü seçiyorum, ikiyi seçiyorum. E, sadece hani bir ile ikiyi seçiyorum ya da hepsini seçiyorum. Hiç fark etmez ama yorumlarda niyetlerinizi de alalım. Lütfen yazalım, belirtelim. Bu enerjileri totemlemenizi sağlar. üçü seçiyorum, ikiyi seçiyorum, hepsini seçiyorum, bir ile ikiyi seçiyorum. Hissederek, isteyerek yazın. E, sonrasında zaten değerlendiririz. Şimdi sizleri kartlarla kısaca bir baş başa bırakmak istiyorum. Sonrasında detaylıca kartların mesajlarını alalım. Bakalım akrep etkili arkadaşlar kartlar neler söyleyecek.
Birinci kartı seçen sevgili akrep etkili arkadaşlar, aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Beklediğiniz adımlar, telefonlar, hayalleriniz adına güzel frekanslar görüyoruz. Şifa olsun diyelim. İkinci kartımız seni çok, senden çok hoşlanıyorum. Çok pardon. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Arzulandığınız, istenildiğiniz, göz önünde olduğunuz, dikkat çektiğiniz, bomba gibi geldiğiniz bir süreç sizleri bekliyor diyelim. Son kart yine şifa olsun ikiye de diyelim. Son kartımızda şuna paralel. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla. Ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. O yüzden de yavaş, ağır dedim. Henüz hazır olmayan süreçler yerine otursun. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyorum. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.